Fırat Üniversitesi'nde yeni kayıt yaptıran öğrencilere yönelik uyum eğitimleri programı gerçekleştirildi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa Rektör Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Profesör Doktor Soner Özgen, Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, öğretim üyeleri, daire başkanları, merkez müdürleri ve öğrenciler katıldı.
E-Devlet üzerinden kaydolan öğrencilerin
Üniversiteye yeni başlayan öğrencilere ilk dersi Rektör Göktaş verdi.
Bildiğiniz gibi birkaç yıldır üniversitelerde üniversite hayatına giriş diye bir ders var. O ders kapsamı içerisinde üniversitede öğrencilerin üniversitenin sosyal faaliyetlerinden yararlanmaları, üniversitede daha verimli bir eğitim öğretim sürecini yaşamaları için böyle bir ders konmuş. Bu dersin tabiri caizse ilk konusu bugün işliyoruz birlikte.
Rektör Göktaş ilk derste zamanın önemi, başarının sırrı ve örnek davranışlar üzerinde durdu.
Üniversitenin birinci görevi bilgi üretmek. Yani bir kere bir bilgi olacak ve siz onu hedef kitlenize aktarmanız gerekiyor. Yani bilgiyi yaymanız gerekiyor. Diğer bir görevimiz de değerli arkadaşlar bilimsel araştırma yapmak. Az önce de söyledim. Bilimsel araştırmalar aslında bilgi ile bilimsel araştırma birbirlerini tamamlayan iki öğedir. Yani siz bilgi sürekli gelişen, yenilenen, teknolojik kaynaklardan yararlanan geniş bir sahadır. Dolayısıyla araştırma yapmadan, teknolojideki yenilikleri bilime, bilgiye katmadan o bilgi çok vasat kalır. Dolayısıyla bilimsel araştırma da bizim için önemli. Ve bu bilgiyi ve bilimsel araştırmaları ürüne dönüştürmek de artık çok önemli. Son zamanlarda artık ülkemizde üniversitelerimizin birçoğu bildiğiniz gibi bu son maddeye odaklanmış durumda.
Rektör Göktaş'ın konuşmasının ardından Öğrenci Koordinatörlüğü, Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı, Sağlık Kültür ve Spor Dairesi, Uluslararası İlişkiler ve Erasmus Koordinatörlüğü, Sürekli Eğitim Merkezi, Kariyer Merkezi, Güvenlik Müdürlüğü, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı, Engelliler Araştırma ve Uygulama Merkezi ile Sağlık Bilimleri Fakültesinden uzman isimler görev ve yetki alanları ile ilgili öğrencilere bilgi verdi.
Olarak 7/24 telefon ihbar hatlarımız bulunmaktadır.